Selamlar ruhtaşlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Öncelikle aklımızdaki insana dair düşünceleri bana karşı, duyguları ve olası gelecekte neler yaşayacağız arkadaşlar yapmak istiyorum. Abone olmayı, beğeni atmayı unutmayalım arkadaşlar. Sevgiyle aldım kabul ettim gibi kelimeler yorum kısmına yazabilirsiniz. Teşekkürler butonuyla bana destek olduğunuz için şimdiden teşekkür ederim. Bir arkadaşlar başlayalım. Şimdi öncelikle ben duygularını alacağım arkadaşlar. Duygularını, düşüncelerini ve olası gelecekte ne yaşarız? Katina'da kullanmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi şuradan şöyle kart almam gerekiyor. Şu kartı da alayım arkadaşlar. Çünkü istiyor gönlüm. Evet. Bir başlayalım o zaman. Aklımdaki insanın bana karşı düşünceleri. Aklımdaki insanın bana karşı düşünceleri. Aklımdaki kişinin bana karşı düşünceleri. İki tane kart geldi. Geçmişteki ve şimdiki ve gelecek. Oo. Gelecekteki düşünceleri ne olacak bana karşı? Peki duyguları bana karşı, aklımdaki insanın bana karşı duyguları. Bana karşı duyguları nedir? Aklımdaki insanı bana karşı duyguları nedir? İki tane geldi. Hadi hayırlısı. Oh, iki tane çektim. Peki olası gelecekte, bir dakika şu kartları şöyle üste alayım arkadaşlar. Tamam mı? Duygularını da şöyle üste alayım. Olası geleceği de yapalım. Sonra yorumlama kısmına geçeceğiz. Bu kısımları izlemek istemiyorsanız geçebilirsiniz. Vallahi buraya iki kart geldi. Alacağım. Olası gelecekte bana karşı düşünceleri. Evet, kart fırladı.
Hadi bakalım. Bismillah deyip başlayalım o zaman. Şu kartlardan da alayım. Bana karşı duyguları. Bana karşı duyguları. Peki. Bana karşı duyguların. Arkadaşlar bu kartları aklınızdaki insana dair yorumlayabilirsiniz. Herkes kendine göre alsın. Hayatına göre şekillendirsin, hikayesine göre şekillendirsin. Duygular konusunda bana ne söylemek istersin? Aklındaki insan. Ruh taşlarımın aklındaki insan duygusal anlamda geçmiş, şimdiki ve gelecekte ne söylemek ister? Duygular konusunda zaafımız var. <laughs> O yüzden fazla kart çektim oraya. Peki Katina benim arkadaşlar en sevdiğim deste. Yarım yan geldi o. Hadi bakalım. Peki olası gelecekte Katina ne söylemek ister? Bu buraya geldi. Bu buraya. Ve bu da buraya gelsin bakalım. Şöyle yere düşen kartımı da alayım arkadaşlar. Bunu olası geleceğe kullanmak istiyorum. Şimdi şöyle kartlarımı son iki deste kaldı arkadaşlar. Bana karşı düşüncelerin geçmiş, şimdi ve gelecek. Evet. Arkadaşlar zaman kartı alacağım.
Evet. Başlayalım. Hadi bakalım, bismillah. Bana karşı düşünceler arkadaşlar. Ve geçmiş, şimdiki ve gelecek. Arkadaşlar, aldım kabul ettim demeyi unutmayalım. Uymayanları almayın arkadaşlar. Uyanları da aldım kabul ettim diyerek yorumlayabilirsiniz. Abone olmayı tekrardan bildireyim. Yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayalım. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Öncelikle bakalım arkadaşlar. Şöyle bir güzel bakalım. Aziz kartı, İmparator, Ay kartı ve çekicilik, sevimlilik. Öncelikle arkadaşlar size karşı düşüncesi şu şekilde aklınızdaki insanın. Ben diyor çok seni güçlü görüyorum. Nerede ne yapması gerektiğini bilen, hırslı, azimli ve kendinden emin davranışların beni kendine doğru çekiyor dedi. Çekici bir kadınsın dedi. Sevimli ya da erkek olarak. Sevimli görüyor arkadaşlar sizi. Cazibeli bir kadın ya da erkek olarak görüyor. Maddi açıdan güçlü olduğunuzu düşünüyor. Ev hanımı olabilirsiniz arkadaşlar. Bu çok güzel bir ev hanımı olurdu senden ve sana karşı zaafım var diyor. Geçmişte gerçekten de sınırları, çizgileri olan bir kadın erkek olarak sizi figür olarak gösteriyor bana. Ve sen diyor saygınlık, iktidar, itibara önem veren bir insansın. Duygusal bir insan olduğunu da görüyor arkadaşlar. Sizin iki tane karakterinizin olduğunu düşünüyor. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Şunu demeye çalışıyor. Hem diyor bu kadar güçlü olup diyor bir yandan da duygusal olmam beni gerçekten şaşırtıyor ve sana karşı diyor ben çekiliyorum. Manyetik bir çekimim var sana karşı diyor. Ve sana bağlanıyorum, bağlılık geliştiriyorum sana karşı dedi. Evet, örf, adet, kültür farkı, düşünce farkı olabilir aramızda dedi. Ama diyor sen diyor sınırları, çizgilerini belirleyen bir kadın ya da erkeksin. Çok otoriter, sağlam, güçlü bir kadın veya erkeksin dedi sana. Şimdi neden kadın erkeksin diyorum arkadaşlar. Sadece kadın danışanlarım yok. Benim erkek danışanlarım var. Güçlü ve enerjik olduğunu söylüyor arkadaşlar. Geçmişte dobra, dürüst, masaya yumruğunu vuran bir kişi olduğunuzu söylüyor. Ay ben bile söylemekte zorluk çektim. Çok korkuyor sizden sanki bu insan. Düşünce olarak arkadaşlar bakalım. Güç, güneş kartı, kılıç kraliçesi, Şimdi öncelikle Katina'da Urmia geldi arkadaşlar. Şunu söylemek istiyorum. Güneş kartı. Az önce ne dedim? Çok güçlü, başarılı, aydınlandıran ve parlak bir kadın ya da erkek olarak görüyor sizi. Pozitif bir insansın diyor. Sen diyor otoriter sahibisin. Güneş gibisin dedi. Çok dedi dürüst, sağlam, dediğim gibi az önce yumruğunu masaya vuran bir kadın figürüsün ya da erkeksin diyor. Kılıç kraliçesi geldi. Sınırları, çizgileri var. Hala bu doğrultuda ilerliyorsun diyor. Senin diyor bazı diyor analizlerin var diyor. Bazı eylemlerin var diyor. Tam diyor sağlam, tam takır. Nerede ne yapması gerektiğini bilen bir insan olarak karşıma geliyorsun dedi. Arkadaşlar bu yönünüzü çok övdü. Ve sen de diyor başarıya giderim ben diyor. Gerçekten de başarılı görüyorum seni dedi. Nerede olursan ol diyor. Sen başarılı bir kadınsın diyor. Ya da erkeksin. Arkadaşlar sizin ailenizde problemler mi var? Erkek arkadaşınız ya da kadın ruh taşımız şunu söylüyor karşımızdaki insan. Ailesel olarak problemler yaşadığınızı söylüyor. Aslında çok güzel dişil enerjinizin olduğunu söylüyor ama bu acaba aklınızdaki insanla engeller mi var? Çevresel faktör engeli mi var sizin aranızda? Bu insan gerçekten de sizi seviyor. Ve birçok kez bu insan olası gelecekte arkadaşlar size karşı düşünceleri sen diyor benim tavırlarımdan, sınırlarım, çizgilerimden dolayı dedi. Zaten sen de sınırları, çizgileri olan bir kadınsın ya da erkeksin. Duygularını hiçe sayıyorsun şu an diyor. Sen diyor mantık evresinde ilerliyorsun. Pes ettin diyor. Pes ettiğimi düşünüyorsun dedi. Benim pes ettiğimi düşünüyorsun. Başka insanlarla çıkar ilişkisine girdiğimi, üçüncü kişilerin olduğunu, hayal kırıklığı yaşatmış olabilirim sana diyor. Arkadaşlar. Ve ben seni diyor. Arkadaşlar burada üçüncü kişi görüyorum ben olası gelecekte. Yani sizin düşüncelerinizde ona karşı şu olacakmış. Sen hayatına başkasını mı aldın? İşte başkası mı hayatında var? Aramıza giren üçüncü kişi mi? Niye bana gelmiyorsun? Gibi soru işaretleri olacakmış. Ama arkadaşlar ben bu kartı her zaman şöyle görürüm. Bu insan başkalarına gitmiş olabilir ama gittiği gibi de geri dönecek. Öyle söyleyeyim. Çünkü mantık kartı yok burada. Duygusal kart var arkadaşlar. Adam gidiyor, kadın gidiyor. Hiç fark etmez. Ama geri dönecek. Çünkü yola çıkmış ama nehrin diğer yaktasına geçmiş ama arkada gözleri arkadaşlar.
Ve sana diyor ki çok manevi yönün gelişmiş, ayrıyeten felsefik bir yönün var, mütevazi, ruhsal derinlikler içerisinde uğraştığını söylüyor arkadaşlar. Sizin önceden çıkarcı bir insan olduğunuzu düşünmüş. Bak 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 bak. Çıkarcı bir insan olduğunuzu düşünmüş, güvenmemiş, inanmamış size. Üçüncü kişilerle gönül eğlendirmiş. Sınırları, çizgileri zaten belli bu kadın ya da erkeğin. Ya zor bu karakter ve hiç uğraşamam demiş. Ama arkadaşlar feleğin silesini yemiş. Yani o kadından ya da erkekten, üçüncü kişiden feleğin silesini yemiş. Öyle söyleyeyim evren tarafından. Peki ya size karşı düşünceleri gittikçe olumlama içerisine giriyor. Duygular konusunda bak ikilemde kalmış. Niye? Geçmişte arkadaşlar bu. Geçmişte ikilemde. Senin dışında başkası, senin dışında başka sorumlu, senin dışında uyuşmamazlıklar, mantık uyuşmamazlığı, bağlılıkları, başka kişiye bağlı kalması ya da arkadaş çevresine, çevredeki ailesine bağlı kalması arkadaşlar. Ve sizin nefes alamıyorum sensiz dediğinizi hissediyor bu insan. Gerçekten duygusal anlamda. Bu insan diyor ki kafam çok karışık. Duygular konusunda çok kafam karışık. Ama biliyorum ki yavaş yavaş geçmişten geleceğe doğru gelirken diyor, sonsuza kadar birlikte olmak için yaratıldığımızı biliyorum. Beni kaybedemezsin, sonsuza dek seninim diyor. Sen benimsin, ben seninim diyor. Ve biliyorum bunları yaşamamız gerekiyordu. Anlamam gerekiyordu. Doğru yolun sen olduğunu, yanlış kişinin kim olduğunu, doğru kişinin kim olduğunu ayırt etmem gerekiyordu. Bu yüzden kafam karışıktı benim dedi. Mantıkla duygum arasında gidip geliyordum dedi. Tamam, şimdi ne düşünüyorsun peki? Şimdi bana karşı. Oo, çok güzel. Evet diyor, o ikilemlerden çıktım ben diyor. Kedi miyavlıyor. Duman. Duman. Ne oldu anneciğim? Kılıç ikilisi geldi arkadaşlar. Bu ikilemlerden çıktım diyor. Doğru kişinin kim olduğunu, beni mutluluğa götürecek olacağını, ilişkinin kim olduğunu öğrendim dedi. Beni mutluluğa götüren kişi sensin dedi. Ve sen diyor da beklemeye değer bir kadınsın ya da erkeksin. İlahi zamanlama aslında bizi getirecek yan yana diyor. Evren tarafından biz geleceğiz diyor. Buna inanıyorum dedi. Birazdan eylemlerine bakacağız arkadaşlar. Adımlarına göreceğiz. Ve kadın demiş ki gitme noktasındayım. Ya da erkek. Siz bunu kendinize göre alın arkadaşlar. Gitme noktasındayım. Ama artık aklınızdaki insan diyor ki siz tam pes ettiğinizde konuşarak halledebiliriz diyor. Gitme. Sensiz yapamam. Kadın gider adam biter arkadaşlar. Burada bitme enerjisinde olduğunu, sizden beslendiğini anlamış bu keriz açıkçası. Evren ruhlarımız bir arada olması için savaşıyor, fark ettiğini işaretler tesadüf değil.
Az önce evren diyorduk. Beni bir araya getirmesi gerekiyor. İşte seninle bir araya geleceğimi biliyorum. Evren tarafından olacağını biliyorum diyen kişi bak ne diyor? Savaşıyoruz dedi. Arkadaşlar savaşmayın. Hani bir tabir var, savaşmayın sevişin diye bir cümle vardı. Arkadaşlar onunla size zamanda çok kez siz enerji göndermişsiniz. İşte sosyal medyadan işaretler göndermişsiniz. Gelecek mi gelmeyecek mi diye stoklamışsınız arkadaşlar. Rüyada bir yan yana gelmişsiniz. Bu insan fark etmemiş. Tam siz vazgeçtiğinizde bu insan size doğru gelmeye başlayacak arkadaşlar. Çünkü şimdi diyor. Tamam, gelecekte duyguları. Elim kolum bağlı. Nasıl gelebilirim? Üçüncü kişi yüzünden senin duruşun ne olacak? Yine beni bu şekilde ilk günkü gibi hoş geldin diyecek misin? Oldu paşam deriz. Sen bizim kalbimizi kır. Sen bizim kalbimizi paramparça et, ez. Bizim zaten değerimiz yok senin yanında, değil mi? Şu anda diyorsun ki elim kolum bağlı, duygular konusunda gelemiyorum. Mantıkta kalmam gerekiyor. Niye 180 derece döndün? Hayır hayır diyor. Aşk hayatımda iyimser kalmaya çalışıyorum ben. Olumlamalar yapmaya çalışıyorum. Bu üçüncü kişi bela oldu bana diyor. Onun bela olduğunu, senin şifacı olduğunu anladım diyor. Ve siz de zaten kırılmışsınız arkadaşlar. Sana kırgınım diyorsunuz. Olası gelecekte bu insana yani yüz yüze geleceğinizi hissediyorum ve kırgın olduğunuzu bu insana ileteceksiniz, hissettireceksiniz enerjinizi yüz yüze gelemeseniz bile. Bana diyor ki evet ben sana bir kere vazgeçilmez değilsin gibi enerjiler gönderdim. Senden vazgeçerim, sensiz yapamam gibi enerjiler gönderdim ama diyor ki hayır, sensiz yapamıyorum. Kafam karışık, sensiz yapamıyorum. Artık bunun bilincine vardım diyor. Kendimden ödün verme işlerim, bu ağır konuşmalarım, ithamlarım zaten kırgınlığın bana karşı bu sözlerim, laflarım, cümlelerim. Senin kalbini kıran bunlar dedi. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Birbirimizden ne kadar uzaklaşırsak uzaklaşalım, farklı boyutlarda bile her zaman geri dönüş yolumuzu bulabileceğimizi bil. Bu kader diyor. Arkadaşlar kadersel bir bağlantınızın olduğunu düşünmeye başlamış bu insan. Olası gelecekte duygular konusunda, düşünceler konusunda çok güzel. Pes etti gibi göstermiş size ama pes etmemiş arkadaşlar ve aranızda çok güzel kimya, çekim olduğunu görüyorum. Manyetik bir çekim var arkadaşlar. Farklı boyutlar, rüyalarda arkadaşlar sizin yanınıza gelecek bu insan. Hani yüz yüze gelemezseniz bile rüyalarda size gelecek, yanınıza gelecek. Hani orada affet beni diye bir konu olabilir, anlatabiliyor muyum?
Ve her zaman geri dönüş yolumuzu bulacağız diyor. Bu kadar diyor. Buna inanıyor. Ben sana geri döneceğim diyor. Zaten burada teyit ettik. Tamam, olası gelecekte arkadaşlar bir bakalım. Olası gelecekte diyor ki, şunu arkadaşlar biraz üste taşıyayım. Ona göre de yorum yapayım. Görün siz de görmeniz için. Kupa dörtlüsü geldi arkadaşlar. Kız çocuğu geldi. Çocukla alakalı bir bağlantınız olabilir arkadaşlar. Çocuklarınız vardır. Evlisinizdir, ayrılmışsınızdır, küssünüzdür. Ya da evli değilsiniz. Çocuk muhabbeti olabilir. Çocuksu enerjilerde, masum enerjilerde kalmışsınız siz. Ama karşıdaki insan sürekli ben seni istemiyorum ki. İşte ne demiş burada, vazgeçilmez değilsin. Ben başkasını bulurum. Arkadaşlar siz de bulduğunu bulamamış. Duygusal, maddi, manevi olarak siz ona destek vermişsiniz. Siz de bulduğunu onda bulamamış. Karşıdaki insanda ya da üçüncü kişide bulamamış. Ya illa bazıları gitmiştir arkadaşlar. Bazıları gitmemiş de olabilir tabii ki de. Bu annesi ablası da olabilir. Aranıza giren üçüncü kişi. Olası şimdiki zamana bakarsak arkadaşlıklar. Ay konuşamadım arkadaşlarım. Kararsızlıklar görüyorum zaten burada. Kararsızlıklar neydi? Az önceden beri zaten bas bas bağırıyorum burada. Kararsızlıklar senle başkası arasında gidip gelmiş demiştim. Hatırlıyor musunuz? Hikayenize göre şekillendirin arkadaşlar. Burada güç. Senin şefkatli kollarını özledim diyor. Huzur veren teninin kokusunu özledim diyor. Emek verişlerini. Ben emek vermemiş olabilirim, memnuniyetsiz olmuş olabilirim ama sen diyor bir aslanı kediye çevirecek kadar güçlü bir karaktere sahipsin. Zaten burada da imparator vermişti, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Güç, iktidar, saygınlık. Size saygı göstermemiş bu insan. Ama olası şimdi gösteriyor arkadaşlar. Olası gelecekte de göstereceğinden eminim. Ve emek çaba sarf edeceğini görüyorum. Ektiğiniz emeklerin biçme vaktinin geldiğini söylüyor kartlar. Duygusal anlamda seni tatmin edecek arkadaşlar. Huzurlu ol, şefkatli ol ve sakin ol. Ben acele etmek istemiyorum. Sana doğru adımlarla gelmek istiyorum dedi. Kararsızdı ya bu kişi. Kararsız. Aşıklar kartı geldi. Olası gelecekte arkadaşlar. Evet, çok güzel, mükemmel geldi. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Dişil enerjisi yüksek olan erkek ya da kadın hiç fark etmez. Gerçekten de emek vermiş, saygı göstermiş. Bu az önceki kartımın yine söylediğim şekilde yine söyleyeceğim arkadaşlar. Yine ve yine.
Ruhsal bağlantınız var. Ruh eşi, ikiz alev, ruh ikizi olabilirsiniz. Ve bu insana emek vermişsiniz. Ruhsal olarak şifalandırmışsınız. Duygusal yaklaşmışsınız. Masum, saf enerjilerde, besleyen enerjilerde adım atmışsınız. Ve burada çok da duygularını gösterememiş olacağınızı görüyorum sizin ona karşı. Çünkü kalp kırıklığı yaşamışsınız. O size özür teklifle geleceğini görüyorum duygusal anlamda arkadaşlar. Sizinle birleşmek istiyor. Aramızda diyor dağ var diyor ama diyor işte savaşıyoruz dedi. Evet. Mücadele etmemiz gerekiyor. Adem ve Havva'yı anlatır arkadaşlar. Bizim aramızda engeller olsa da diyor bir araya tekrardan geleceğimizi biliyorum diyor. Bu kader diyor ya. Özel bir tarihte bir teklifle gelebilir arkadaşlar. Keyifli bir zaman diliminde seni istiyorum diye bir akşam, belki sevgililer gününde 14 Şubat'ta yaklaşıyor zaten. O gün size mesaj atabilir. Tekrardan birlikte olalım mı diye bir konuşabilir sizinle arkadaşlar. Konuşmak istiyor. Ve Samyeli arkadaşlar Hesse kartı geldi Katina'da. Öncelikle arkadaşlar iyi yönlü enerjiler, bir dönüşüm yaşayacağını görüyorum. Hesse kartı zaten diyor ki o seni gerçekten seviyor, dürüstçe seviyor, aşk tekrar canlanacak diyor. Bilerek yapacağım bir şey yüzünden çok utanıp telafi etmeye çalışacakmış bu kişi, aklındaki insan. Zaten o geçmişteki o kötü enerjili olan üçüncü kişileri hayatına çıkartacağını ya da uzaklaştıracağını, sınır çekeceğini görüyorum arkadaşlar. Ve sen benim değerimsin diyor. Değerli bir elmasımsın diyor. Değer biçiyorum sana karşı diyor ve değerini göstermek istiyorum sana dedi. İyiye gidecek bir değişim, ani bir taşınma arkadaşlar. Ani bir şekilde adım atacak bu kişi sana. Başka ne söylüyor hayatım? Bir bakayım. Görmek istediğin biriyle ummadığın bir anda karşılaşacaksın. Arkadaşlar ummadığınız anda bu insanla karşı karşıya geleceğinizi özel bir tarihte görüyorum. Şöyle aşıklar kartını en üstte bırakayım. Bu şekildeydi arkadaşlar. Sizin onunla tekrardan bağlantınız, aşkınız, sevginiz canlanacak. Huzurlu olun dedi kartlar. Zaten hepsi de şey geldi. Nasıl söylesem. Akışta geldi arkadaşlar ve çok beğendim. Böyle videolar istiyorsanız yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. İnşallah size şifa olur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle aklımdaki insanla. Hadi öptüm. Görüşmek dileğiyle.